Labubu açacağız. Arkadaşlar ben teyzemle o bir yarım saatlik yolu ikimiz yürüdük. Teyze bakacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi ben hangi rengi istiyorum? Bak ben şu bunu istiyorum, bunu istiyorum ve secret istiyorum. Bak sakın bu ikisi, bu üç, dört de çık. Bak çıkma, sakın çıkma. Şimdi love istiyorum, lüçk istiyorum, secret istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben zaten seçtim. Bunu istiyorum. Love istiyorum, Luçk istiyorum ve Secret istiyorum. En çok Secret çıksın bakın. Şurada bant var. Şimdi onu yukarı çekeceğiz.
Kış geldi, kış geldi.
Ya bu niye olmadı be?
Ana bak. 200, 400, 600, 800 lira param var.
Lan.
800.
Ya kutusu yırtıldı. Neyse şuradan yırtacağız.
Yeter o sana. 300 lirayı sen de 3 tane şey alıyor.
Ay açın.
Ediyor, 3 tane şey ediyor sana. 3 tane ediyor.
Ay şimdi. Teyze geliyor mu? Açtım bile. Şimdi <laughs> arkadaşlar böyle açtık. Şimdi içinden bir daha paket çıkacak. Ben çok biliyorum.
250. 500, iki tane
Bakın kutusu böyleydi. İçinde kart çıkmıyor. Yok çıkmadı. Ay, açıyoruz. Ha, bunun açılışı.
He.
Pardon.
O ne kadardı ki? O ne kadardı? 500 müydü?
Mavisi.
Ne? 500 yok, bir şey yok. Ya 250 ya 200.
Böyle.
Öyle mi o? Evet, öyle.
En sevdiğim
Hani mavi diyordun ya.
renk.
Olmadı.
Arkadaşlar mavi çıktı. Mavi çıktı.
Allah.
Arkadaşlar mavi çıktı. Mavi çıktı. Mavi. Arkadaşlar mavi de çok seviyorum. Tam deniz rengi. Ama çok tatlı. Arkadaşlar bu arada bunun gözünde kamera çıkıyormuş. Ama çok tatlı. Çok tatlı. Bu arada kutusu da çok güzeldi bu arada ya. Ay çok tatlı. Bakın kafası böyle dönebiliyor. Elleri de dönebiliyor. Ayakları da dönebiliyor. Labubu. Bakın burada anahtarlığı var. Yani istediğimiz yere takılır. Bakın şurada bir şey var işte. Şimdi bunun tekrardan yapılışını yapacağım. Yani siz de aldıysanız, siz de yapmak istiyorsanız yapın işte. Şimdi şu kutusunu ya ama çok güzel ya. Böyle lavaboyu içine sokuyorsunuz. Böyle sokun lavaboyu içine.
Olmuyor be, buna pişirmişim. Neyse soktuk sayılır da kafası kaldı. Evet neyse soktuk işte. Bakın görünmüyor. Zaten az görünüyor. Şimdi bu kutunun içine tekrardan neyse. Ay arkadaşlar çok tatlı. Bir açtık mavi çıktı ya. Yumuşacık tüyleri. Bu arada şimdi ben tarifini göstereceğim. Çarşıya doğru gidin, çarşının kasında olur. Yani size olamaz yani hiç bilmiyorum.
Kahve taşmaz değil mi?
Ay. Arkadaşlar çok da pahalıydı birazcık. 550 TL. Ama çok tatlı. Yiyeceğim ben bunu ya.
Hani üç tane çıkıyor bir tane.
Yiyeceğim ya. Bak kamera eğer çıkarsan bak seni bir tokatlarım. Uzaya gidersin ya da Allah'ın yanına gider. Neyse başla. Ya kamera var gibi. Ama çok tatlı. Çok tatlı. Evet arkadaşlar bir videomuz daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.